Herkese merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Spring Bonnie ve bugün benim hiç görmediğim, en azından benim görmediğim içerik, bu içerik var mıdır bilmiyorum ama FNAF oyunlarını tanıtacağım. Ha, biliyorsunuz ki kanalımda daha önce böyle karakterleri tanıttığım bir seri vardı. <clears throat> Seri demeyeyim de iki bölümlük bir video diyelim. Bu ne alakalı? Bunu ben niye ben bu arada arkada gördüğünüz kanal benim. Gameplay benim. Neden mi? Çünkü şöyle ki animasyonlar biraz kısa oluyor ve videoyu sürekli başa almak istemiyorum ve videoyu durdurup başka bir videoya da geçmek istemiyorum. O yüzden başka kanaldan da gameplay göstermek istemiyorum. O yüzden artık böyle bir şeyler anlatırken arkada kendi videolarım ol, kendi gameplay videom olacak. Bu arada bunu da izleyebilirsiniz kanalda, iyi videodur. Edit, il, ilk edit yaptığım video bu bu arada. Yani başka bir videomu edit yaptığımı hatırlamıyorum. Neyse, o zaman videoya geçelim. Bu bunu bir seri yapmayı düşünüyorum ve like gelirse devamı da gelir. Yani like atmayı unutmayın, abone de olun. beş aboneyiz. beş abone sonra on abone olacağız. Neyse, bunu boş verelim. FNAF birden başlayalım. Yani bu videoda FNAF iki falan anlatmayacağım. Sadece FNAF bir. FNAF bir gece bir. FNAF birin ilk gecesinde tüm FNAF oyunlarında olduğu gibi bir şey olmaz. Ara sıra Bonnie ya da Chica gelir ki şanslıysanız Foxy ikinci gecede gelebilir. Onu boş verin. Birinci gecede Bonnie soldan, Chica sağ, sağ kapıdan gelir. Bunu bilmiyordunuz değil mi? Oyunda Oyunda üç mekanik vardır. Kamerayı atmak, kamerayı de, dört. Kamerayı değiştirmek, ışık ışıkları atmak ve kapıları kapatmak. Bu dört mekanikle beraber oyunda da beş tane robotumuz vardır. Golden Freddy, Bonnie, Freddy, Foxy ve Chica. İlk gecede sadece Bonnie ve Chica aktif olur. Bir gece saat altı olduğunda oyun biter. Ve ikinci gece. İkinci gecede yine çok bir şey olmaz. Phone Guy konuşur, konuşur ve biraz daha konuşur. Tabi ikinci gece ilk geceye göre bayağı bir aksiyon, biraz da olsa aksiyonu vardır. Bonnie, işte Bonnie, Chica falan gelir. Garanti gelir bu arada. Ve bu geceyi de geçtim. Tebrikler. Üçüncü gece. Üçüncü gece Foxy aktif oluyor. Şanslıysan ikinci gecede de aktif olabilir dediğim gibi. Neyse, konumuz üçüncü gece, ikinci gece değil. Üçüncü gecede yeni bir mekanik ekleniyor oyuna. Foxy'ye bakmak. Bu bir mekanik sayılır mı bilmiyorum. Galiba hayır. Neyse, boş verin. Foxy'nin üç aşaması falan vardır. İlk başta perdenin arkasından bize bakar. Sonra perdeyi açar. Pardon dört. Sonrasında perdeden iner. Yani alanın olduğu alandan iner ve sonrasında çarpılarak bize bakar. Foxy'nin şu anda ekrana resmini koymak isterdim ama boş verin yani. Üşendim. Doğru söyleyeceğim, üşendim. Beşinci gece. He? Dörtten nasıl beş atladık? Ha, Foxy Foxy'ye bakarak onun daha yavaş gelmesini yapabilirsiniz. Yani daha yavaş gelir bakarsınız. Öyle hatırlıyorum. Bir de Foxy'nin güzel bir şarkısı vardır. Şarkıyı şu anda söylemeyeceğim. <clears throat> Foxy çarpıldıktan sonra kameraya baktığınızda Foxy yoksa geçmiş olsun. Foxy size doğru koşuyor. Ya kapıyı kapatsan ya da kapatsan. Başka çaren yok. Pardon. Ya kapatsan ya da öleceksin. Bu arada Foxy diğer robotlar gibi jumpscare atmıyor. Sadece kapıdan bize bakıyor. Bu, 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 bu bizi nasıl öldürüyor bilmiyorum ama neyse. Dördüncü gece. Tebrikler. Dördüncü gece. Dör, tebrikler. Dördüncü geceye kadar geldin. Oğlum yeter lan be. Bir, bir dakika. Neyse. Devam edelim. Tebrikler, artık dördüncü gecesi. Tebrikler, artık dördüncü gecedesin. Ben niye konuşuyorum? Tebrikler, artık dördüncü gecedesin ve Freddy aktif oldu. Son gecelerde aktif oluyor. Puh. Kendisi oyunun kapak fotoğrafında görebilirsiniz. Freddy Fazbear. Hor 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 hor. Neyse boşver. Freddy Freddy'nin mantığını şöyle anlatabiliriz. Kendisi gülüyor. Ve her güldüğünde bir kamera atlıyor. İlk güldüğünde stage'den şu orta mekana geçiyor. Sonra tuvalete geçiyor. Sonra mutfağa. Oradan arkaya. Oradan da size saldırıyor. Bu yüzden Freddy'nin gülüşünü iyi takip etmeniz gerekiyor. Yoksa ölersin. Tebrikler, artık altıncı gecedesin. Ve oyun daha da zorlaştı. Artık robotlar üzerine öyle bir hızla geliyor ki. Yakında dörtten nasıl altıya geçti? beş, beş dedim değil mi? beşinci gece, gecedesin. Ve robotlar artık daha da hızlı. Ben konuşmayayım. Ben Türkçe konuşmayacağım. Tebrikler, artık daha ro Tebrikler, artık robotlar daha hızlı. Ve sen de hızlı olmalısın. Kamerayı kapattığın gibi kapıları kapatabilmelisin. Çünkü Bonnie'yi orada gördün. Biraz bakıştın. Kamerayı kapattığın gibi ya kapıyı kapatacaksın ya da Bonnie seni bir robotun içine kapatacak. Neyse. Bu oyunda Michael oynadığımızı söylemeyi unutmuşum bu arada. Evet, William Afton'un oğlu Michael. <clears throat> Neyse.
Tebrikler, beşinci geceye de geçtin. Yeni bir karakter henüz yok biliyorum ama altıncı geceyi bekle. Bir dakika, beklemene gerek yok. Direkt altıncı gece, gecedesin artık. beşi geçtin ve altıdasın. Ha ha ha. Alt, artık altıncı gecedesin. Bu arada sana bir şey söylemeyi unuttum. FNAF bir ilk yapıldığında, yani ilk tasarlandığında oyunda bir cam mekaniği vardı. Bu biraz sıkıntılı değil mi? Düşünsene. Son gecedesin ve öldüğünde canın bitiyor, en baştan başlıyorsun. Neyse. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. FNAF birin haritasıydı galiba. Ters çevirdiğinizde Scott'u görebilirsiniz. Yani Scott'un karakterini görebilirsiniz. Galiba FNAF birde. FNAF birin haritası daha doğrusu. Galiba. Artık altıncı gecedesin, gecedesin ve yerde oturmuş sarı bir Haribo ayı sana bakıyor. Hmm. Neymiş? Bu Golden Freddy. Sen her kamerayı açıp kapattığında ofisinde çıkma şansı var. Ve hızlı olman gerekiyor. Yoksa oyununu çekebilir. Evet, bunu söylemeyi unuttum. Golden Freddy size jumpscare attığında oyununuzu çökertiyor. Buraya geleceğim birazdan. Golden Freddy Golden Freddy ne diyeceğim unutup duruyorum. Golden Freddy'yi engellemenin yolu kamerayı aç kapa yapmak. Evet, ofisinizde olduğunda kamerayı açıp kapatırsanız gidiyor. Yani bu Foxy ile aynı anda geldiğinde çok sıkıntı oluyor yani. Kapıyı kapatmazsan da öleceksin. Kamerayı aç kapa yapmazsan da oyunun kapanacak. Yani hangisini hangisiyle uğraşacağını bilmiyorsun. Bu yüzden bu çok sıkıntı. Tebrikler. Tebrikler. Artık altıncı geceyi de geçtin. Oyun bitti. Şimdilik. Şaka şaka, oyun bitmedi. yedinci gece var. Custom Night'tan bahsediyorum. Eğer Custom Night'a gelip sırasıyla bin dokuz yüz seksen yedi yaparsanız Freddy bir, Bonnie dokuz, Chica'yı bin dokuz yüz seksen yedi idi değil mi? bin dokuz yüz seksen yedi evet. yedi, Chica'yı yedi, Foxy'yi de pardon Chica'yı sekiz, Foxy'yi de yedi yaparsanız, yani bin dokuz yüz seksen yedi yazarsınız oraya. Golden Freddy size jumpscare atıp oyununuzu çökertecek. Ve tebrikler. Oyunun yine çöktü. yedinci geceyi geç. yedinci geceye geçelim. Oyundaki bütün robotların zorluğunu ayarlayabiliyor.
Oyundaki bütün robot, harbi diyorum, bilerek yapmıyorum. Oyundaki bütün robotların zorluğunu ayarlayabiliyorsun. Oğlum, Türkçe niye bu kadar zor? Oyundaki bütün robotların zorluğunu ayarlayabilirsin. İstersen yirmide yirmi, istersen birde bir, istersen sıfırda yapabilirsin. Yani sıfır yaparsan hiçbir şey olmayacak. Bu arada Golden Freddy'nin zorluğunu ayarlayamıyorsun. Ve son olarak yedinci geceyi de geçtim. Bir dakika, çok, çok prosun galiba. Tebrikler, ne diyebilirim ki? Ha, bu arada beşinci gecede Phone Guy kafayı yiyor ve ölüyor. Neyse. Her like videoma bir tokat. Ne alaka olduğunu ben de bilmiyorum. Ve tebrikler, artık işten kovuldun. altıncı gecede oluyordu ama. Neyse. Tebrikler, artık işten kovuldun. Paranı da al ve çık git. Neyse, FNAF bir bu kadardı. Eğer like gelirse FNAF ikiyi de FNAF FNAF iki versiyonu da gelecek. Bu videoya bu videoya on like bekliyorum. Videoya like atıp abone olup yorum yazmayı unutma. Yazdığın her yoruma, evet senin senin evet senin yazdığın her oyuna oyuna senin yazdığın her yoruma kalp atacağım. Haydi o zaman, bye bye.